17 Ekim 2020 tarihinde Yusuf
Ben Yusuf Çetin.
Çetin'in Honamlı tekelerini çekiyoruz sayın izleyiciler. Burası nereye bağlı? Neresi?
Burası Antalya, Kepez Duacı Mahallesi de yaşıyorum.
Duacı Mahallesi'nde.
Bizim baba mesleği bu, dededen, babadan böyle devam ediyoruz. Bunlar
Şimdi keçilerini çektik. Sıra tekelerine geldi.
tekeler. Tekelerimiz bunlar.
Bunlar bayağı cüsseli.
Evet. Bunlar ana honamlı. Biraz önceki işte geçilerin aynı ırk.
Aynı ırk.
Aynı ırk devam ediyor.
Keçilerin tekeleri bunlar.
Evet.
Orijinal.
Bunlar Ağustos'ta başladı çiftleşmeye.
Evet.
Şu anda hala daha devam ediyor.
Şuradan şey geliyor. Ne bu ıslanmış orası.
Ya işte bu siğit artık yani şu anda.
Ne demek o simek ne demek?
Kokuyor. Yani geçilerin çiftleşmesi.
Keçilerle çiftleşme durumuna biyolojik olarak
Evet. Ağustos, Eylül, Ekim'e kadar böyle devam eder bunlar.
sime deniyor ona.
Sime devam eder.
Sime.
Siyer.
Yani idrarını devamlı buraya yapıyor.
Kokar yani. Bu böyle işte parfüm gibi kokar bu. Parfüm gibi kokar.
Her yanı ıslanmış. İdrar kokusu olmuş her tarafı. Ama şunu özellikle anlatıver gene.
Aynı gene alt çene kısa, üst uzun olur bunların.
Evet. Gözler beyaz.
Gözler ışıl.
Işıl gözlü.
Sarı oldu mu bizde makbul olmaz.
Işıldak gibi.
Gözler ışıl.
Yani bembeyaz olacak. Maviye çalar hafif.
Mavi. Işıl olacak. Biz ışıl diyoruz buna.
Işıl.
Mavi olacak.
Hı hı. Uzun.
Uzun.
Gövde uzun. Evet.
Kuyruk ucu beyaz olacak.
Kuyruk ucu bir dakika, o da önemli. Detay çok önemli.
Evet.
Gene kuyruk ucu beyaz.
Bacaklar dört bacağı. Biz buna sekili diyoruz.
Sekili.
Sekili diyoruz.
Yani
Alnı şaplak diyoruz. Sakar.
sakar durumuna şaplak deniyor öyle mi?
Şaplak diyoruz. Şaplak sakar diyoruz. Bu bizde tutulan tip bu yani.
Şaplak sakar. En orijinal Honamlı teke orijinali bu.
Orijinal. Orijinali bu.
Yani 2 yaşında.
Bu 2 yaşında.
2 yaşında kaç kilo gelir şu anda?
2 yaşında. Bunlar şimdi zayıfladı. Çiftleşiyor, zayıfladı.
Ha, çiftleşti.
Bunlar çiftleşmeden önce 65, 70, 80 kilo bunlar çiftleşmeden önce.
Ha, daha yani 90 kiloya kadar çıkar diyorsun yani.
Şu anda bunlar tabii çıkıyor. Bunlar şu anda zayıfladı. Evet.
Üçlülü üçlüsü dursa.
Bu
Beni toslayacak mı? Dur bakalım. Dur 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 dur. Ya bana bayağı sarıyor bu ya. Vay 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 vay.
da ondan bir yaş küçük.
Evet, bu ikili teke.
2.
Yanaştır şöyle yan yana getir de şöyle bir bakalım. Dur. Dur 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 dur. Ya sayın izleyiciler, size şu ayrıntıyı vermek istiyorum. Yoğun kesif bir idrar kokusu var. Sime kokusu var. Demek ki bu neyin belirtisi? Şu anda kamera algılayamıyor ama ben algılıyorum.
Çiftleşme.
Çiftleşme isteği, yani biyolojik durum.
Ağustos, Eylül.
Evet.
Çiftleşme ayı bunların.
Çiftleşme ayı diyorsun. Bu ikili teke. Az şöyle geriden çekelim.
Bu birli. Biz buna 1 yaşında diyoruz.
Bu da birli teke. Bu kaç kilo gelir?
Bu da çiftleşmeden önce. Gene 50 kilonun üstündeydi. Şu an tabii zayıfladı.
50 kilonun birlisi.
50 kilonun üstünde. Şu anda zayıfladı bunlar artık.
Evet. Aynı yapı, aynı çatı.
Aynı yapı.
Yani biz şimdi gözler aynı.
Gözler. Evet. Buna biz çomuk diyoruz.
Yani çomuk göz.
Çomuk, çomuk diyoruz kulaklarına.
Kulakları çomuk. Ha bak o ayrı.
Buna yaprak kulak diyoruz. Bu yaprak.
Bir dakika, bu ayrıntı çok önemli. Sayın izleyiciler, şu çomuk, yani kısa kulak anlamında çomuk kulak.
Kısa, kısa çomuk diyoruz biz buna.
Çomuk, bu da yaprak kulak.
Bu da yaprak kulak.
Şalba kulak diyelim diye.
Evet, şalba diyoruz. Şalba, yaprak kulak.
Şalba kulak, bu da ayrıntı. Ama orijinal tasını bozmuyor.
Evet, kesinlikle.
Şimdi gene tekrar edelim. Sığırcılıkla keçici bilhassa honamlı keçi arasındaki fark nedir?
Küçük baş, küçük baş, küçük baş.
Neden Türkiye'mizin kurtuluşu bu diyorsunuz siz?
Küçük baş. Bunların bir de biz ırkını bırakmak istemiyoruz. Kesinlikle. Irkı.
Orijinal ırk sende diyorsun.
Orijinal arı honamlı.
Evet.
Yani bunda 100, 150, 200 tane, 3 tane, 5 tane kaybetsek bunlar belli etmez. Büyük baş yapsak 5 tane, bunun bir tanesi ölse hepsine bedel.
Ölse hepsine bedel.
Bunda hiç belli etmez. 3 tane, 5 tane, 10 tane bunda belli etmez.
Yani ama bir tane büyükbaş hayvan öldü mü gitti o kadar para diyorsunuz yani.
Evet. Büyük zarar. Evet. Bizim için küçük baş.
Küçük baş. Bir de şu var yani 80-90 kilo et az değil. Neden az değil?
Az değil. Evet.
Çünkü bir inek diyelim bir ton geliyorsa bu da geliyor 7'de biri, 8'de biri.
80-90 kilo. Evet.
Ama sığırın tükettiği su ve para miktarı bunlardan çok çok kat fazla.
Evet. Aynen. Ve yetiştiremiyorum. Şu anda isteyenler var. Bunlar teke zamanı. 6 lira, 7 lira, 8 lira.
Evet.
8 bin lira.
Yani şimdiki fiyatlar değişebilir ileriye doğru ama şu anda 2020 Ekim aylarındaki fiyatları bu diyorsun yani.
Tabii tabii. 6 lira, 7 lira.
Heh. Şimdi sizi aramak isteyen gelip nerede bulacak onu söyle.
Antalya, Antalya Kepez, Duacı Mahallesi.
Evet, Yusuf Çetin'i arayıp bulun ve gerçekten orijinal teke almak istiyorsanız, her şeyiyle orijinal teke almak istiyorsanız Yusuf Çetin'i bulun ve bütçenize katkı sağlayın.
Ben Yusuf Çetin. Orijinal. Gerçek orijinal. Aynen.
Yani gidip sığırı besleyip onu yılda bir yavru alıncaya kadar, bir de bunlar iki tane yavru yapıyor diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle küçük baş. Kesinlikle. Kesinlikle küçük baş. Çift yavru. Çift yavru.
Çift yavru. Süt verimi de yeterli diyorsun yani.
Yeterli.
Yani 2 kilo falan süt olur.
Yani 1 kilonun üstünde.
<laughs> 2-3 2 kiloya yakın sütü olur.
1 kilonun üstünde. Yani oğlanı da doyuruyor, bize de veriyor kalanını.
Yeter. Yani bir küçük
Yeterli. Kara keçi diyoruz biz. Kara keçinin honamlısı.
kara keçinin ya bir de küçükleri var. Onlara göre daha verimli diyorsun.
Tabii tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Tükettiği yem ve su parası dolayısıyla sığırdan çok daha verimli diyorsunuz.
Sığırdan çok avantajlı. Çok avantajı var.
Oldu Yusuf Bey, size teşekkür ediyoruz. Bu Türkiye'mizin bir zenginliğidir.
Sağ olun, sağ olun.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ olun. Her zaman bekleriz sizleri köyümüze. Şimdi buradan kalkacağız.
Teşekkür ederiz.
Yemeğimizi yiyeceğiz. Ayranımızı içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Ondan sonra tekeleri yaylamaya salacağız.
Ya bir saat sonra salacağız bunları.
Tamam. Akşam üzeri serinlikte.
Biraz sonra salacağız.